Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere gelinliğin kalbinin attığı şehirden sesleniyoruz. İzmir'den sesleniyoruz ve gelinlik sektöründe oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Esma Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Esma Hanım gelinliğe dair tüm merak ettiğimiz detayları bizlerle paylaşacak.
Ben Esma Yıldırım, 5 yıldır bu sektördeyim. Eşim 10 yıldır bu sektörün içerisinde ama ben kendisiyle yani 4 yıldır evliyim. Daha öncesinde de 1 yıllık kendime ait bir geçmişim var. Toplam olarak 5 yıldır bu sektörün içindeyim.
Peki sizden sadece gelinlik mi temin edebiliyoruz?
Bizden sadece gelinlik değil, gelinlik ve nişanlık olarak temin edebiliyorsunuz. Her bedene, her fiziğe göre ve şöyle söyleyeyim, her zevke göre hitap edebiliyoruz. Yani daha çok özel dikim, tasarım modellerimizde de yer alıyoruz.
Sizi diğer firmalardan, diğer gelinlik firmalarından ayıran bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsin?
Bizleri şu açıdan tercih edebilirler. En hızlı ve en kaliteli, bunun yanı sıra en uygun olduğumuz için. Yani fiyat olarak en uygun gelinliği ve en kalitelisini bizde bulabilirler. Mesela sabah gelip akşama benim bu gelinliği alıp gitmem gerekiyor dedikleri bile oluyor ve biz bunu o şekilde hazırlayabiliyoruz. En fazla 2 veya 3 gün içerisinde özel dikim yapıyoruz.
Özel dikim gelinliklerimizi kim dikiyor peki?
Burada ekibimiz tam kadro halinde sürekli devam ediyor. Bunun yanı sıra yetişemedikleri zaman ben ve eşim konuya dahil oluyoruz ve birçok şeyi çok hızlı ve güzel bir şekilde aktarıyoruz.
Her tasarımı kendiniz burada tasarlayabiliyor musunuz? Yani size bir fotoğrafla geldiğimizde ben bu gelinliği ya da ben bu nişanlığı istiyorum dediğimizde.
Tabii ki karşılık veriyoruz. Zaten karşılık veremeyecek olsak burada bu kadar iyi bir isim yapıyor olamazdık.
Peki sizdeki gelinlik çeşitlerinde bir sınırlama var mı? Her çeşit gelinliği bulabilir miyiz?
Tesettür gelinlik de bulabiliriz. Bunun yanı sıra transparan gelinlik de bulabiliriz. Bunun yanı sıra büyük beden, en küçük beden, small beden, her türlü gelinlik bulabiliriz. Yani bu sene rövanşta olan en güzel modellerden birisi transparan ve Helen olmak üzere. Bunlardan da düşük omuzlu olsun, nakışlısı olsun. Zaten nakış da İzmir'de gerçekten bir numarayız. Çünkü bu işi çocukluğumdan beri ben kendim yapıyorum. Tahsin Kahyaoğlu, buradan kendisini de anmak istiyorum. Onunla çok uzun yıllar çalıştığım için bizi yetiştirdi diyebilirim yani. O yüzden her türlü modeli burada kesinlikle bulabilirler.
Peki bu güzel hizmeti sadece İzmir halkına mı veriyoruz?
Zaten Türkiye'nin 81 vilayetine biz hizmet veriyoruz şu anda. Eşim Türkiye'nin her yerine hizmet veriyor. Arabayla sürekli turlarda, sürekli yollarda. Çalışmadığımız bir şehir yok diyebilirim size. Irak, Cezayir, Musul gibi ülkelere de ihracatımız devam ediyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de hayallerinizdeki gelinliğe ve nişanlığa ulaşmak istiyorsanız Esma Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Her türlü gelinliği buradan temin edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.